Tansu Çiller'den siyasete dönme çabaları. Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, Tansu Çiller'in siyasete geri dönüş planlarını açıkladı. Öz, Çiller ile dostane bir ilişkisi olduğunu fakat kendisinin AKP ile yakınlığını tasvip etmediğini belirtti. Son günlerde siyasete yönelik çıkışları ile gündeme gelen eski Başbakan Tansu Çiller'in teklifi ve Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile 3. İttifak iddiaları ile ilgili konularda, Adalet Partisi ismi öne çıktı. Partinin kritik konulara ilişkin ne karar alacağı ise merak konusu olurken, Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, Cumhuriyet'ten Sinem Nazlı Demir'e konuştu. Çiller ile dostane bir ilişkisi olduğunu fakat kendisinin AKP ile yakınlığını tasvip etmediğini belirten Öz, Çiller'in kendisine teklifte bulunduğunu açıkladı. Kahveye davet etti. Öz, şunları söyledi. Tansu Hanım bir gün beni arayarak kahve içmeye davet etti. Ben de dostane bir şekilde bu daveti kabul ettim. Ülke gündeminden konuşacağımızı düşünerek gittiğim bu görüşmede Çiller bana siyasete dönmek istediğini açıkladı. Ben ablan olarak partinin başına geçeyim, sen de ikinci adam ol dedi. Bu işin ticaret işi olmadığını, derin görüş ayrılıklarımızın olduğunu belirterek reddettim. Örneğin o başkanlık sistemini tasvip ediyor, biz parlamenter sistemi. Öz, Ümit Özdağ'ın milliyetçiliği Atatürk milliyetçiliğine yaklaşmıştır ve bu bize yakın gelmektedir diyerek ittifaka açık kapı bıraktı. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı ile ilgili de konuşan Öz, Kemal Kılıçdaroğlu ittifakı 6 parti ile sınırlandırmamalıydı. Dilinden Atatürk ve Cumhuriyeti düşürmeyen tüm partileri küçük büyük bakmaksızın toplamalıydı dedi. Öz, 68 kuşağının devrimci önderlerinden Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın 6 Mayıs 1972'de idamına ilişkin de konuştu. Öz, en büyük hatamız genç fidanların katledilmesidir. Onun ıstırabını yaşıyoruz diye konuştu.